Evet, piyasanın faizi nasıl algıladığını biraz önce gördük. Kurda çok iyi bir beklenti yok. Kur aslında çok ilginç bir tepki ortaya koydu. Borsa İstanbul son dakikalarda toparlayarak yukarı doğru geldi ama sanıyoruz bunu sindirmesi biraz zaman olacak gibi gözüküyor. Bakalım acaba reel sektör faiz konusunda neler düşünüyor? Bunları konuşmak üzere İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel şu anda Skype hattımızda. İlker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Nasıl görüyorsunuz? Karar açıklandığında saat 2 itibariyle ne düşündünüz? Mesela aklınızdan ilk geçenleri merak ediyorum. Siz alıp satan, trade eden, içeriden dışarıdan, yani hem ihracat hem ithalat konusunda yetkin bir kuruluşun başındasınız. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim tabii biraz ikiye ayırmak lazım. Çünkü özellikle de seçime girdiğimiz son dönemeçte, yani son bir ay kala reel sektör açısından zorlu geçmişti. Özellikle de finansman erişimde ciddi sıkıntılar yaşamıştık. Açıkçası seçimden sonraki süreçte, iktidarın devam ettiği olan süreçte hem yeni Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi hem de Hazine ve Maliye Bakanımızın değişmesi bir rasyonel politikalara dönüş anlamında aslında bizi umutlandırmıştı. Çünkü biz daha önce de belirtmiştim bunu. Kredi maliyetleri her ne kadar politika faizi 8,5 bile olsa bugün dönüp baktığımızda, reel piyasalara baktığımızda reel sektörün bugün kullandığı krediler kamu bankalarında 20 civarındaydı ticari kredi faizleri. Özel bankalarda bu 60-65'lere kadar çıkıyordu. Dolayısıyla da biz biraz daha bu rasyonel politikalara dönmesi anlamında ticari kredi maliyetlerinin yükselmesi beklentisi içerisinde olup bunların bize olumsuz yansıyacağını düşünmemize rağmen biraz daha rasyonel politikalara dönülmesini açıkçası biz reel sektör olarak bekliyorduk. Çünkü bu enflasyon, kur ve faiz politikasının biraz daha ortodoks politikalara yakın olması ben biraz daha piyasaların rahatlayacağı beklentisi içerisindeydim. Ama tabii ki bugün para piyasalarına baktığımız zaman beklentilerin biraz daha altındaki bir faiz arttırımının kur kaynaklı ya da dolar TL kaynaklı baktığımızda çok fazla yansımadığını, hatta bir miktar yükseldiğini görüyorum. Türk lirasının değer kaybettiğini görüyorum. Bu anlamda bizim açımızdan burada asıl önemli olan yine söylüyorum, finansmana erişim olacaktır. Bu da tabii ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın menkul kıymet testine yönelik olarak bankalar üzerindeki regülasyonlarını esnetmesi ve reel sektöre bir önünü açması bizim şu an temel beklentimiz olacaktır Ali Bey.
Evet. Peki yani devamını nasıl bekliyorsunuz? Bundan sonra nasıl adımlar atacağını düşünüyorsunuz? Ya da nasıl adımlar atmalı ki reel sektör ya da imalat sektörü kendine gelebilsin daha fazla, daha iyi bir duruma gelebilsin?
Efendim tabii benim anladığım biraz daha sadeleştirme olacağı, piyasada sadeleştirilen bir faiz politikasının gidileceği, bu piyasalara olumlu yansıyacağı beklentisi içerisindeyim ben açıkçası.
Dediğim gibi kredi maliyetlerinde belki biraz daha reale yaklaşması piyasa açısından da olumlu algılanacaktır. Ama tabii biz reel sektör olarak ticari kredi maliyetlerinin bizim için olumsuza dönmesini hiçbir zaman istemeyiz piyasa koşullarında. Belki biraz daha enflasyonla mücadele anlamında, talep enflasyonunu durdurmak anlamında biraz daha sıkılaştırıcı bir para politikasına doğru gidişat var gibi ben anladım. Belki 25'lere kadar bir süreç olacak gibi beklenti içerisindeyim açıkçası ben. Dolayısıyla da bir miktar daha faiz arttırım sürecinin devam edeceği beklentisi içerisindeyim. Çünkü biraz daha reel faiz oranlarına yaklaşması piyasayı rahatlatacaktır. Ama dediğim gibi bizim için şu an önemli olan tamamıyla bankalardaki finansmana ulaşmak ve bunun bir şekilde, çünkü biz hem yatırım amaçlı olsun hem işletme sermayesi amaçlı olsun bu konularda çok ciddi şekilde zorluk yaşıyoruz Ali Bey.
Şu anda biraz rahatlayabileceğini düşünüyor musun sektörün, yani krediye ve finansmana ulaşma konusunda? Yani bu faizle birlikte.
Eğer bankalar üzerindeki bu tahvil tutma yükümlülüğüyle alakalı olarak biraz daha esneklik sağlanırsa bankalara, ben bunun bankaların da reel piyasayı biraz rahatlatacağı beklentisi içerisindeyim. Çünkü piyasa ciddi anlamda bir sıkışmış durumda. Çünkü seçim süreci de bitti. Ona rağmen hala finansman erişiminde ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Maliyetler muhtemelen şu an biraz daha artacaktır. Biraz önce bahsettiğim işte kamu bankalarındaki 20 faizler belki biraz daha 5 puan falan artabilir ama zaten özel bankalarda şu an 60'tan aşağı bir kredi maliyeti yoktu maalesef. Ticari kredi rotatif dediğimiz bu her 3 ayda bir faizini ödediğimiz krediler. Bir de tabii vade süresi çok önemliydi. Şu an emin olun biz kullandığımız kredilerin vade süreleri 60'ta 90 güne kadar düşmüş durumda ve çoğu yerde 6 ya da 8 aylık çekleri maalesef takasa koyup kredi kullanma imkanımız şu an yok hali.
Anladım. Çok zor bir durum var. Peki son olarak tahıl koridorunu konuşalım. Tahıl koridoru konusunda biliyorsunuz Rusya artık işin sonuna doğru geldiğimize işaret ediyor. 18 Temmuz'dan sonra artık yeniden uzatmayabilirim diyor. Bu tabii katastrofik bir şey. Yani bu olursa gerçekten dünyanın nasıl bir hal çaresi bulacağını bilemiyoruz. Sadece bu sonucu hazırlamamız lazım. Ne görüyorsunuz? Gerçekten Rusya uzatmayacak mı yoksa şimdilik masaya bunları sürerek bir anlamda zaman kazanmak ve şartlarını kabul ettirmek için mi bu yola başvuruyor?
Evet, siz bence de gayet iyi özetlediniz. Ben de öyle düşünüyorum. Ama tabii Ukrayna'nın karşı saldırıya geçmesi bu beklentiler dahilinde olan bir şey değildi bence. Belki burada onu koz olarak kullanabilir Rusya. Tabii bugün dönüp baktığımız zaman FAO gıda fiyatlarına dünya genelinde genel anlamda buğday fiyatları da dahil olmak üzere bütün tarım ürünlerinde, yani buğday, mısır, soya bu gibi ürünlerde Nisan rakamlarına bile baktığımız zaman 7-8 aydır hep aşağı yönlü bir ivmelenme söz konusu. Bu da tabii talep düşüklüğüyle ve arzın da fazla olmasıyla alakalı. Bu tahıl koridorunun Az da olsa işlemeye devam etmesi piyasaları biraz rahatlatıyordu. Tabii bundan sonraki süreçte eğer Rusya bu kozu kullanıp hakikaten tahıl koridoruna bir engel koyarsa ya da iptal ederse o zaman tekrar gıda fiyatlarıyla alakalı olarak gıda fiyatlarına bir enflasyon yaratacağı, küresel anlamda bir enflasyon yaratacağı beklentisi içerisindeyim. Bu da masada açıkçası Ali Bey. Ama dediğim gibi geçen yayında da konuşmuştuk. Biz bu sene itibariyle özellikle de buğday anlamında beklentiler dahilinde var yıl olarak gördüğümüz için bir sıkıntı yaşamayız. Ama bizim ithal ettiğimiz özellikle de makarnalık buğday, yani ihracatımızın çok olduğu makarnalık buğdayda biz yurt dışından ithalat yapıyoruz. Bunlarla ilgili bir fiyat oynamaları olabilir. Dediğim gibi tahıl koridorunun açılması ya da devam etmesi, az da olsa devam etmesi fiyatları yatay seyire devam edecektir. Çünkü talep anlamında bir yatay seyir söz konusu. Tabii de burada bitkisel yağlara da bakmak lazım. Onlar da çok fiyatları etkiliyor. Bitkisel yağlarda da bir arz fazlası var ve talep düşük. Dolayısıyla da orada da bir aşağı yönlü ivmelenme var. Ama genel emtia fiyatlarına baktığımız zaman gıdada bir tek şekerle alakalı olarak sıkıntılar var. O da işte bazı yerlerdeki hortum, işte iklim koşullarıyla alakalı bir arz sıkıntımız var. Ama tahıl koridorunu özelinde düşünürsek, dediğimiz gibi sizin özetlediğiniz gibi eğer Rusya bunu koz olarak kullanırsa tekrar özellikle de tarım ürünleri, özellikle de buğday, arpa, mısır ve soyada fiyatlar tekrar yukarı yönde ivmelenmeyebilir yani.
Peki. Çok teşekkürler İlker Bey. İlker Önel'le konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz.